yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört Perşembe Hüseyin GÜLERCE, Star Gazetesi. İmamoğlu, Kılıçdaroğlu tehlikeli siyasetçiler. C H P'de yeni oyun kurucu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. Mayıs yenilgisini fırsata çevirerek Kılıçdaroğlu'nu devirdi. Manivela olarak da Özgür Özel'i kullandı. Özgür Özel'e C H P'de eş başkan muamelesi yaparak inisiyatifi ele aldı. İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu'nun ortak karakter özellikleri var. İkisi de kendileri için herkesi, her değeri yakmak, yıkmak için zerrece tereddüt etmiyorlar, etmezler. İnsanların onuruyla oynamak en bariz ortak özellikleri. Mesela İmamoğlu, İstanbul'da adayları belirlerken mevcut başkanları çağırıp yüzlerine "sizinle çalışmak istemiyorum" diyebiliyor. Keza Kılıçdaroğlu, hatırlayınız, önce Cumhurbaşkanı adayı partili olmayacak, sonra adayı altılı masa belirleyecek dediği halde Akşener'in masadaki diğerlerini ayarlayarak onuruyla oynadı. Akşener bu kalleşliğe tahammül edemeyerek masayı terk etti. Sonra onur kırıcı bir hamle daha yaptı. İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı kendi yardımcıları olarak kabul ettiğini söyleyerek Akşener'i masaya döndürdü ve iyice rezil etti. İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'nun ortak bir özelliği daha var: güven vermeyen siyasetçiler. İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu C H P'yi milli güvenlik meselesi haline getirdiler. İkisi de yeter ki biz kazanalım, isterse Türkiye batsın, bölünsün diyebiliyorlar. İmamoğlu'nun gözü öylesine dönmüş ki, DEM'in bölücü terör örgütü P K K'nın partisi olduğunu ağzına almadığı gibi onlara perde görevi yapıyor. DEM Parti ile C H P'nin kurumsal kimliğini bitiren, aşağılayan bir pazarlığın içine girdiler. Herkesin gözü önünde pazarlıklar sonucu Kandil'in isteği oldu. C H P, kent uzlaşısı dalaveresiyle İstanbul'da Güngören ve Esenyurt için ilan ettikleri adayları çekerek yerlerine DEM'in istediği isimleri aday yaptı. Başta parti teşkilatları ve seçmen olmak üzere herkesle alay ederek C H P'den şu açıklama yapıldı. İstanbul, Güngören ve Esenyurt İlçe Belediye Başkan adaylarımız sağlık sorunları nedeniyle adaylıktan çekilmiştir. Ali Gökmen ve Temel Akkoçlara geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Adamların onurunu kırıyorsunuz, bari hastalandılar geçmiş olsun demeyin. Esenyurt'ta aday yaptıkları kişinin Demlilerden hiç farkı yok. Vatanımızın Güneydoğu bölgesini de içine alan Kürdistan hayaliyle yanıp tutuşan biri bunu açıkça söylüyor.
iki bin on beş yılında H D P'den Van'da milletvekili adayı olmuş. iki bin yirmi iki yirmi üç yıllarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu'nun başkan danışmanı olarak görev yapmış. İmamoğlu ile DEM arasındaki gizli pazarlıklarda çok daha fazla tavizler verildiği de söyleniyor. DEM'e belediye başkan yardımcılıklarının verildiği bunlardan biri. C H P eski milletvekili gazeteci Barış Yarkadaş, yirmiye yakın DEM Partilinin C H P listelerinden seçime girerek İ B B meclis üyesi yapılmasının planlandığını söylüyor. Bu pazarlıklara Kandil'in nasıl el koyduğunu da unutmayalım. Ekrem İmamoğlu'nun seçilmesini zora sokacak Başak Demirtaş'ın adaylığı konuşulurken, Kandil ağalarından Mustafa Karasu daha düşük profilli bir aday çıkartılması için tehditler savurarak C H P ile var olan ittifakın sürdürülmesini istedi. DEM hemen Başak Demirtaş'ın aday olmayacağını açıklayıverdi. Kılıçdaroğlu seçilebilmek için Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'a gizli protokolle neleri vaat etmişti? Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, MİT Başkanlığı. Bakınız, bu olay çok önemli. Kendi ikbali için devletin hayati kurumlarını pazarlık konusu yapan zihniyet, vatanın bölünmesine de yol veriyor. C H P kitlesini öyle uyuşturdular ki Osmanlı düşmanlığı, şeriat düşmanlığı, laiklik vurguları ile karartılan atmosferde vatanın satılmasına rıza göstermek bu kitlenin umrunda bile değil mi?